Arkadaşlar şimdi yeni bir projeye başlıyoruz. Ben Alfa'yı sattığımda bu motoru almıştım dükkanı açarken, ayağımızı yerden kessin diye. Bunun da motorunu falan her şeyini yaptırdık. Muayenesi sıfır ama 100 cc bana çok gelmiyor. Yaramıyor bana yani. Şimdi bir tane Burgman 400 bulduk. Onu satın alacağız. Bu arkadaşı ona teslim edeceğiz. Üstüne de bir miktar para vereceğiz. Motoru bozuk bir Burgman'ımız var. Biraz kaporta masrafı var. Motorda ne var bilmiyoruz. Conta yanık diyor ama motor çalışmıyor. Bunu vereceğiz. Motorumuzu yükleyip getireceğiz. Ondan sonra müsait bir zamanda o projeye de başlayacağız. Burgman'ı aldık. Devrini de aldık. Harbiden devasa bir motor. Bakacağız krangına, pistonuna, segmanlarına hepsini dökeceğiz. Baya güzel bir motor. Ben bayağı beğendim. Çok da büyük. Burgman'ımızı bir teste soktum ben. Kompresyon sıfır çıkıyor. Bu motor hararet yapıp üzerine yürünmüştü. Aldığım arkadaş her şeyini sıfırlamış. Yani krangını 18 bin liraya yakın masraf yapmış. Aldıktan birkaç gün sonra, bir hafta sonra falan başlıyor çatır çatır 130 derecede gitmeye, hiç fark etmiyor da. Fark ettiğinde zaten motor direkt stop ediyor. Ben bir testini yaptım. Kompresyon sıfır çıkıyor. Büyük olasılıkla süvaplar falan çöp. Kapağa zarar vermiş mi, segmanlara zarar vermiş mi ona bakacağım. Şimdi bu elektrik tesisatını, mazot hattını, elektrik tesisatını, boğaz kelebeğini burada sökeceğim, ayıracağım. Daha sonra külbütör kapağını sökeceğiz, egzozu sökeceğiz. Güzelce kapağımızı söküp, gergisi de burada, gergiyi de boşa düşüreceğiz. Söküp rektifeye vereceğiz, bakalım içinden ne çıkacak. Evet arkadaşlar, gaz telini buradan ayırdık. Buradan enjektörün girişini ayırdık. Şuradan vidasını açıyorsunuz. Gaz kelebeği böyle güzelce yerinden çıkıyor. Şimdi şu manifoldu şuradan alıyoruz. İki tane vidası vardı, söktük. Külbütörü ayırdık. Külbütör de geldi. Onu da şöyle koyalım. Contasını da alalım. Evet. Şimdi gergiyi aldıktan sonra şu zinciri şöyle bir boşa düşürelim. İki taraftan da. Şu gördüğünüz külbütör kapağının vidalarını içeriden egzantriğin vidalarını sökeceğiz. Kapağı alacağız. Ondan sonra asıl silindir saplamalarımızın olduğu yere ulaşacağız. Evet, şimdi vidaları söktük. Şöyle güzelce alalım. Altına bakalım bir.
Öyle bir sıyırma falan yok. Gayet de çiçek gibi maşallah. Egzantrikler de çiçek gibi. Gayet güzel bir çıkartıp egzantriklere de bakalım. Egzantrikleri falan çiçek gibi ya. Şu egzoz egzantriğinde bir şey dikkatimi çekti. Şurada şöyle bir hareketli bir parça var. Şurada da kaması var. Şu şekilde çalışıyor, görüyorsunuz. Yani büyük olasılıkla bu motor hızlandığında bu parça kendi kendine şöyle kapanıyor. Şimdi tekrar şeyin üstüne koydum, baktım. Düşük devirde o zaman şu parça sübabı açık tutuyor. Egzoz sübaplarından bir tanesini şu şekilde kaldığında açık tutuyor. Motor hızlandığında böyle olacağı için dokunmuyor. Yani düşük devirde sübaplardan birini erken mi açıyor, öyle bir işlevi var ama şimdi düşük devirde şu şekilde kalıyor. Sübaba basıyor otomatikman o mil. Üstüne koyup çevirdim. Sübaba basıyor. Yüksek devirde şöyle çalışacağı için, kendi kendine böyle kapanacağı için basmayacak. Niye düşük devirde böyle bir şey tasarlamışlar? Onu da bilmiyorum. Sağlam bir motorcuya soracağım. Ben ilk defa motosiklet söküyorum. Çok bilgim yok o konuda. Bunlar da sağlam. Şunlar 4 tane saplamamız. Bakalım diplerinde diş yemiş mi? Ha, netlesen onu. Bunda diş yeme yok. Bunu bir şöyle ayıralım. Bunlar pislik arkadaşlar. Pislik var ama karşılığını yememiş. Takarken o şekilde takmışlar. Contayı montayı ezip geçmiş. Şimdi aynı şey bunda da var. Sıvı contayı basıp geçmiş. Yani bizim için burada alüminyum olmaması çok önemli. Çünkü olursa karşılığı yemiş demektir bu. Bu sefer bloğa baga atılması gerekir. Diş açılması gerekir. Şu dördüncüye de bir bakalım. Evet, bunda da bir sıkıntı yok. Sadece pislik var. O kadar. Şimdi şu kapağımızı Kapak sıkışmış. Şunu çıkartalım güzelce. Videoya devam edelim ondan sonra. Nasıl bir motor ya bu? 83 milim, 84 milimetre piston çapı var. Yani devasa bir şey. Şimdi ilk etapta kapağı söktüm. Güzelce. Zaten araç, yani motoru aldığım arkadaş, ona da selam olsun buradan, söylemişti. Kağıt conta kullanılmış. Bu normalde çelik conta demişti. Ustası kullanmış, o da fark etmemiş. Daha sonra işte hararet yaptıktan sonra yandan eğilip bakıyor. Burada kağıt conta kullanıldığını fark ediyor. Kestirilmiş sonra da. Normalde bunun buraya kullanılmaması gerekiyor. Yani büyük olasılıkla bu yüzden kompresyon yapmıyor motor. Şimdi kapağa geçelim. Şimdi kapakta da gördüğünüz gibi fincan takımlarında da bir şey yok. Yani gördüğüm kadarıyla sübaplarda da bir şey yok ama şimdi rektifiyeci abimize vereceğiz. Abimiz bunu güzelce bir sökecek, sübaplara bakacak, yamuk mu değil mi, ne durumda, kendi karar verecek. Şimdi benim gördüğüm kadarıyla bunlar kağıt contayı direkt kanalların üstüne basıp geçmişler. Mesela şurada da şurayı bir sökeceğim, sonra şöyle bir kaldıralım. Bakın su kanalı var altında. Üstüne direkt contayı basıp geçmiş. Şimdi bu contayı basıp geçmiş. Ondan sonra bu kağıt conta olduğu için buradan pistonun içine doğru su kaçırmaya başlamış. O yüzden kompresyonumuz sıfır çıkıyor. Benim tahminim süvaplarda bir şey çıkmazsa ve pistonda da büyük olasılıkla bir şey çıkmayacak segmentlarda. Sübap lastiklerini değiştireceğiz. Yani çok ucuz bir şekilde atlatmış olacağız. Bu da karlı bir iş olacak bizim için. Şimdi silindir de aldım buraya. Gördüğünüz gibi kağıt contanın bir kısmı burada kalmış. Şimdi silindirin duvarına bakıyorum. Zaten yani en ufak bir takılma yok. Şurada piston segmanın geldiği yerden sonra çıkıntı olduğu zaman burayı yemiş oluyor ama bunda öyle bir şey yok. Yani silindir duvarı da gayet güzel gözüküyor. Herhangi bir çatlak da göremedim. Yüzeyde herhangi bir çatlak da yok. Çürük de yok. Pistonun bastığı yerlerde, contanın bastığı yerlerde. Ayrıca şimdi şu piston koluna da baktım. En ufak bir boşluk yok diğer kolunda. Bu da bizim için mükemmel bir artı. Arkadaş zaten krangı yeni değiştirdiğini söylemişti. En ufak bir tıkırtı yukarı aşağı boşluk yok. Arkadaşlar pistonu da söktük. Yani pistonda öyle aşınma belirtisi gram yok.
Bakın segmanı üzerine yerleştirdim. Şu segman boşluğuna bakar mısınız? Yani neredeyse yok denecek kadar az. Bunun böyle olması gerekiyor. Ya bu da bu motorun kompresyonunun harika olduğunun göstergelerinden biri. Şimdi Burgman'ın parçalarını toparladık. Kapağı falan geldi. Segmanları, pistonları, her şey hazır. Şimdi Çağlar Usta motorun benden önceki sahibi. Şimdi elektrik tesisatını güzelce düzenleyecek, bantlamasını yapacak. Orijinal yeni contası. Bunlarda kesme ya da yan sanayi conta kullanamıyorsunuz. Çelik conta altı da üstü de. Şimdi biz alt contayı yerleştirdik. Şu pimler çok önemli. O pimleri de yerleştirdik. Yeni segmanlarımız burada. Zaten motor 10.000 kilometrede motosikletten sökülmüş. Yani sıfırdan farksız. Rektifiyeci abiler hiç dokunmadı bile. Çok güzel dediler. Biz de şimdi aynı şekilde topluyoruz. Pistonu taktık. Pistonun pimlerini taktık. Egzoz bu tarafa gelecek şekilde. Bakın egzozun olduğu tarafta çukur var. Bu şekilde taktık. Şimdi silindiri takacağız. Kapağımızı takacağız. Sıkacağız daha sonra. Evet beyler, elektrik tesisatını böyle güzelce toparladık. Yanmayacak bir şekilde, derli toplu olacak bir şekilde. Motoru da topladık. Sentesini ayrı bir şema şeklinde atacağım videoya. Çok basit zaten. Şimdi çalıştıracağız. Burgman'ı topladık, çalıştırdık. Çalıştırdık çalışmasını ama motoru da güzelce düzenledik. Şimdi bir ciddi bir su ve yağ kaçağı vardı. Şimdi devir daimin kökünden kaçırıyormuş. Şimdi bu devir daimin gövdesi. Bu taraf içeri giriyor. Bu tarafta devir daimin kendisi. Arkadaş bunu da yenilemiş, değiştirmiş. Yalnız ben o ringleri falan çok eskiydi. O şekilde toplamışlar. Su kaçağını, yağ kaçağını kesemedik. Ben bunu komple söktüm. Şimdi bu gövde bir tane ortasında o-ring var. İki tane de su kanalımız var. Bu o-ring yağ dışarı kaçmasın diye. Ama tabii o-ringi yenilemedikleri için motor toplarken bayağı sıkıntı yaşamışlar. Bakın bu görüyorsunuz suyun alt ve üst kanalı. Kendisi yine burada. Şu şekilde takılacak. Bakın yağ kaçırdığı yer zaten kendini belli ediyor. Düzenli olarak yağ kaçırmış. Arkadaşlar bu Burgman'ımızın su kaçağını bir türlü çözemedik. Bayağı bir Bayağı bir uğraştırdı bizi. En sonunda dayanamayıp bu kiti aldım. Devir daim tamir kiti. Üzerinde <clears throat> şimdi ben motosikletten çok fazla anlamadığım için sökerken fark etmedim ama üstünde şöyle bir keçe var. Bu keçe yok bizimkinde. Büyük usta o yüzden, yani büyük usta değil de o yüzden su kaçırıyor. Yani çok pahalı bir parça. Yani arabada olsa şu parçaya en fazla 100 lira verirsiniz ama bu motosiklette iş değişiyor. 1500 küsür lira. Dandik bir devir daim şeysi. Şimdi bunu takacağız tekrar. Bayağı bir uğraştırdı beni devir daim. İlk başta contalardan falan sandık. Başka bir şey sandık. Her şeyi denedik. Tabii motosiklette uzman olmadığımız için. Şimdi değiştirelim tekrar. Tekrar takacağız. Bu devir daim kitini, tamir kitini taktım. Yine de su kaçırdı. Yani ne yaparsak yapalım kaçırıyor. Ben de dayanamadım daha fazla. Şimdi kit şu şekilde. Şöyle bir parçası var. Buraya takılıyor. Önden gelmesini engelliyor. Şöyle bir tapası var. Şöyle. Daha sonra buraya takılıyor. Altına da bir sızdırmazlık contası daha var. Şimdi aldığım kitte de kaçırdı. Ben de artık yani ya devir daim alacağım. Aldığım yerde de arkadaş bu parçaların bunun orijinal olmadığını, oynandığını falan söyledi. Ben de tabii bir sinir durumu oldu. Ben de dayanamayıp tornaya gittim. Kendim bir takım yeni rulmanlar aldım. Yeni keçeler aldım. Kendi yani mühendisliğime göre. Burada diş açtırdım en aşağıya. 3 kademe olarak diş açtırdım. Şimdi en alta bir sızdırmazlık contası, bu yağı kesecek. Şu şekilde tam oturacak. Buradan yağ kanalı var biliyorsunuz. Bu yağı kesecek. Bir üstündeki halkaya tekrar kanal açtırdım. Oraya da böyle bir rulman yapacağız. Normalde bu rulman yok. 2007 Burgman'da böyle bir rulman yok. Belki de var, bu motorda yok. Çünkü yani taktığımız parçalar parçacı kabul etmedi yani. Kaçırmaz orijinali bu falan filan, bununla oynanmış dedi. Bunu da en son üstüne koyacağız. Buna da ayrı bir kanal açtım. Şu şekilde üstüne koyup milo ile oturtacağız. Yani iki tane sağlam keçemiz, bir tane de rulmanımız olacak ortada.
Normalde set 1400 lira ama şu torna işçiliğiyle beraber 200 liraya falan geldi. Keçeler tanesi 20-25 lira falan. Her yerde de bulunan keçeler değil. Bayrampaşa'da bir yerde buldum. Yani 75 lira keçelerle rulman tuttu. 100 lira da tornası tuttu. 175 lira. Bunu da ince bir tornada güzel bir zımparalattık işte 10 milim olacak şekilde. Zaten keçe bunun farkını kapatıyor kendisi. Keçenin ağızları olduğu için. Yani 1400-1500 lira, 2000 lira verip tamir kiti almaktansa ve olmadı yani. Verdik ve olmadı. Şimdi böyle bir şey deneyeceğiz. Tek tek çakacağım gösterdiğim şekilde. Yerine oturtacağım son kez. Daha da olmazsa komple devir daim alacağım. İçinde rulman var. Arkasında bir keçemiz var. Önünde resistanslı bir keçemiz var. Bakın suya yağ su karıştığı zaman yağın şekli bu. Araçlarda da aynı, motorlarda da aynı. Şimdi şu işi halledeyim, yağını değiştireyim, güzelce bir çalıştıracağım. Bakalım devir daim dönüyor mu? Motoru soğutuyor mu? 90'da sabit bırakıyor mu? Fan açıp kapasın. Ondan sonra artık şunun üstüne bir binip bir iki tur atalım. Yani devir daim yüzünden doğru düzgün kullanamadım motoru. Evet, şimdi motor yaklaşık bir saattir falan çalışıyor arkadaşlar. Hararet burada sabit kaldı. Yani devir daimimiz çalışıyor. Termostatımız çalışıyor. Trip metreleri falan da ben sıfırladım. Gözüküyor mu bilmiyorum. Motorda şu an en ufak bir akıtma yok. Devir daim tarafında bir terleme bile yok. Orası çok güzel oldu. Egzozda en ufak bir sıkıntımız yok. Duman atmamız yok. Şimdi hava filtremiz geldi. Aracın üstünden çıkanı da göstereceğim size, Burgman'dan çıkanı. Çok hoşuma gitti. Çok güzel bir hava filtresi. Şimdi motorla ilgili bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Şimdi makinenin su kaçağını da kestik. Çalıştırdık. Haftalardır biniyoruz falan. Bu sefer makine çalışmamaya başladı. Yani bal spreyi sıkıyorsunuz. Makine çalışıyor. Normal marş vuruyorsunuz. Makine hiçbir şekilde çalışmıyor. Şimdi Burgman'da çalışmama sorunuyla ilgili boğaz kelebeğindeki parçaları anlatacağım size. Şu ışığımızı şöyle bir sabitleyelim. Şimdi arkadaşlar enjeksiyonlu bir makine. Boğaz kelebeğinde her şey elektronik. Şimdi şuradaki kutu otomatik jiklenin kutusu. Bu da otomatik jiklenin potansiyometresi. Bakın burada. Otomatik jiklenin motoru, bu da potansiyometresi, yani açı ölçeri. Daha sonra burada boğaz kelebeğinin, gaz kelebeğinin kendi potansiyometresi var. Bu da gazı ne kadar açtığımızı ölçüyor.
Şu arkadaş rolanti motoru. Rolanti motoru. Buradaki arkadaş da kelebeğin tam üstünde vakum sensörü. Şimdi araçta bir sıkıntı yoktu. Burgman çalışıyordu. Birdenbire çalışmamaya başladı. Daha doğrusu geç alma sorunu vardı. Böyle biraz geç alıyordu. Sonra hiç almamaya başladı. Boğaz kelebeğini temizledim biraz. Sonra hiç almamaya başladı. İşte sentesine mentesine baktık. Her şey düzgün, makine düzgün, hiçbir sıkıntı yok. Ama balata spreyi sıkmadan makine çalışmıyor. Şimdi sonra şöyle bir şey fark ettim. Burada küçük bir tane vida var. Şu vida boğaz kelebeğinin ne kadar kapalıp ne kadar açılıp, yani maksimum ne kadar kapanabileceğini ayarlıyor. Bu vida çok açıktı ve boğaz kelebeği hiç kapanmıyordu. Yani şöyle bir pozisyonda kalıyordu. Rolanti'de bu da bu vakum sensörünün çalışmamasına sebep oluyordu. Şimdi boğaz kelebeği tam kapandıktan sonra marşa bastığınızda vakum sensörü ölçüyor ve enjektörü öyle açıyor. Yani şu parçadan kaynaklı makine çalışmıyormuş. Enjektör açmıyordu. Çünkü balata spreyi sıkıyorum çalışıyor. Balata spreyi sıkmıyorum çalışmıyor. Ondan kaynaklı şuradaki ayar somunundan boğaz kelebeğini tamamen kapattım. Yani tamamen kapattım dediğim biraz daha kapattım. Vakum sensörü ölçmeye başladı ve makinenin çalışmama sıkıntısını gidermiş olduk. Ben şimdi hava filtresini bir değiştireyim. Ondan sonra bir çalışmasına bakalım bir daha. Arkadaşlar eski filtrenin hali. Artık yırtılmış tamamen. Parçaları çok pahalı ya. Yani motosikletlerde niye böyle bilmiyorum ama inanılmaz pahalı parçaları. Şimdi yeni filtreyi de takalım hemen. Hava filtremizi de taktık. Yani bu arabanın makinenin herhalde, bakın burada rolanti motoru var. Bunun vidasını çıkarttığınız zaman içinde pislik oluyor, şey oluyor. Bu sefer rolanti çok düşük oluyor. Bu yuvaları, boğaz kelebeğini, bu yuvayı temizlediğiniz zaman rolantisi düzeliyor. Bu arkadaşlar herhalde rolantisi düşük diye makine istop edecek şekle geliyor diye buradan boğaz kelebeğini açtılar. Boğaz kelebeği açık olunca da vakum sensörü boğaz kelebeğinin dışında iç tarafta olduğu için vakumu algılamıyor, makine çalışmıyor. Onu kapatınca, burayı da temizleyince her şey dört dörtlük oldu. Şimdi hava filtresini de taktık. Makineyi bir çalıştıracağım. Bir de arkadaşlar bu Burgman 400'ün değişik bir sistemi var. Egzantrikle egzoz egzantriğinde biliyorsunuz makine çift egzantrikli. Egzoz egzantriğinde bir tane pim var. Böyle ince bir pim. O pim motor mesela marşa bastığınızda kompresyon yapmasını engelliyor. Şimdi kompresyon yaparsa motor daha zor yukarı çıkacağı için Rolantide marşta makine zorlanmasın diye değişik bir sistem yapmışlar. Onun üstüne de bayağı bir düşündüm ya bu ne işe yarıyor, ne yapıyor falan diye. Sonra egzantriği yerine koyup çevirdim, baktım. Egzoz sübabını sürekli açık bırakan bir sistem yaptım. Oradaki pim egzoz sübabının bir tanesini açık bırakıyor. Motorda kompresyon olmadığı için yani 360 derece boyunca egzoz egzantriği basmış oluyor sübaba. Kompresyon olmadığı için makineye marşa bastığınızda makine rahat dönüyor. Nasıl bujiyi çıkardığınızda makine rahat dönüyor ya. O da aynı işlevi görüyor. Şimdi 400'lük büyük piston yüksek sıkıştırma marş motorunu zorlamasın diye böyle bir şey yapılmış. Şimdi akü de zayıf olursa makine motoru hızlı çeviremediği için hiç çalışmıyor. Motorun belli bir devre kadar rahat dönmesi gerekiyor. Yani bir hızını alması gerekiyor böyle 800 RPM, 1000 RPM kadar. O hızını aldığı anda pim kendini içeri çekiyor. Bu sefer motor kompresyon yapmaya başlıyor. Yani egzantrik mili egzoza 360 derece boyunca basmıyor. Yani makine devrini alıyor, marş motoru devrini verebiliyor rahat bir şekilde. Biraz hızlandırıyor, pim kapanıyor, kompresyon başlıyor ve makine öyle çalışıyor. Yani bunların hepsinin kombinasyonlu bir şekilde çalışması lazım. Yani biraz zor bir makine. İnternette de o şeyle ilgili bir şey de bulamadım. O egzantrik pim ile ilgili bir şey de bulamadım. İnşallah izleyenler faydalanabilirler. Makine de biraz ısındı. Gaz yemesi falan yavaş yavaş açıyorum. Çok tehlikeli makine ya gerçekten. Ya ben scooter hiç sevmiyorum ama yani buna dayanamadım. <laughs> Maxi scooter başka.